Kardeşim geç kenara geç. Geçelim geç. Sen geç buyur geç. Lan geçsene lan. Ya geç.
Faruk enişte kendi kendine konuşuyorsun enişte.
Tamam ben geçeyim. Şşt, sen geç. Bana bak. Şşt, lan, canımı sıkma lan benim.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun ya? Lan, lan ben şerefsizlere yol vermem lan.
Ben veririm geç.
Sen, lan sen Allah akıl dağıtırken neredeydin lan ha?
Geç lan. O ne lan öyle? Bu nasıl laf lan? Anaokulu sempozyumu lan burası ha?
Ha, ha neredeydin, akıl almadın mı ha?
Ben sıradaydım ama seni göremedim delikanlı.
<laughs> Sen ne diyorsun lan?
Lan bak benim kafamı bozma bak ha. Geç şuradan çık, çık kenara.
Senin kafan bir insan için büyük değil mi zaten ha?
Evet büyük büyük. Seninki de bir eşek için küçük değil mi aslanım ha?
Bak benim...
Ne oluyor? Ne olacak?
Sana ne olacak?
Kardeşim mangala gideceğim kardeşim. Doblo kurdu.
Bak çekil.
Kontak açık mazot yakıyor geç.
Faruk enişte kendine laf sokuyorsun enişte, ne yapıyorsun?
Sen git Doblo'yu getir git geliyorum şunu halledip geliyorum mangala gidiyoruz git.
Enişte en son mangala gittiğimizde hatırlıyorum ne oldu bak.
Yo, hiçbir şey olmadı ne olacak geç. Ateşi yakıyorum etleri getir etleri.
Enişte, enişte, enişte gitti.
Allah Allah.
Enişte yanıyor, enişte yanıyorsun.
Tamam kardeşim sakin ol. Sakin hiçbir şey yok.
En...
Ben ben sakinim bak. Erkek ol biraz erkek.
Tamam enişte, tamam.
Aa, kaç kaç kaç.